Programda örgü bebeklerimiz, suplalarımız, anahtarlıklarımız, çanta yapımları, daha birçok el işi emeği ürünü olacak. YSM Design benim 6 sene önce kendim başlayarak bu örgüleri öğrendiğim ve kurduğum bir marka. Bu markam adı altında yaptığım ürünleri sizlerle videolarla paylaşıyor olacağım. Bu program akışımızda sizlere sürpriz konuklarım da olabilir. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeşim Buyurgan ben. Bugün gene harika bir programla sizlerle birlikteyiz. Hatırlarsanız Hobimle Mutluyum programı yeni programlarımız arasında başlamıştı. Bugün size güzel bir konukla geldim. Gülşen Bektaş Hanım benim bu yayındaki program konuğum olacak. Gülşen Hanım neler mi yapıyor? Gülşen Hanım bu güzel mumlukları yapıyor. Teşekkür ederim. Bana da hediye olarak getirmiş. Peki Gülşen Hanım'la ben nasıl tanıştım? Sarıyer Belediyesi'nin bir aktivitesi sırasında kendisiyle kızıma çeyizlik alırken tanışmıştık. Bu güzel ürünlerinden ki yayın sırasında göstereceğiz. Bu içeriye led ışık koyduğunuz zaman harika bir aydınlatıcı oluyor. Bu tanışma sonrasında yollarımız devam etti, sohbetlerimiz devam etti. Kendisi biraz sonra sizlerle birlikte olacak. Konuk olduğu için öncelikle teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda tekrar sizlerle yine sürprizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hoş geldiniz kanalıma.
Teşekkür ederim Yeşim Hanım. Hoş bulduk.
Nasılsınız? Her şey yolunda?
Muhteşem. Çok sağ olun.
Ben sizle olan tanışma hikayemizden biraz bahsettim. Ama seyircilerimiz de sizi tanısın çok istedim. Gülşen Hanım'ın yaptığı el ürünleri birbirinden güzel. Şimdi hem kendisi onları size tanıtacak hem de kendini tanıtacak. Gülşen Hanımcığım, biraz seyircilerimize kendinizden bahseder misiniz?
Evet, ben şöyle söyleyeyim. Ben çok uzun yıllar tekstilde çalıştım. Dikiş diktim. Şimdi emekliyim. Tamamen bir oğlum var. O da yurt dışında. Evde hobi amaçlı bir takım hediyelik eşyalar yapmaya başladım. Yani geri dönüşüm daha çok olsun diye atık kavanozlardan mumluklar, gece lambaları yapmaya başladım. Gelirini de tamamen sokak hayvanlarının tedavisinde, yemeğinde kullanıyorum. Yeşim Hanım'la da bu Sarıyer Edebiyat Günlerinde tanıştık. Kendisiyle çok da güzel bir dostluğumuz var. Çok da şanslı hissediyorum Yeşim Hanım'la tanıştığım için. Bunu gerçekten söylüyorum arkadaşlar. İnanın çok samimi, çok içten bir insan. Yani çok şanslıyım ben onunla tanıştığım için.
Hala da inşallah uzun yıllarda tanışmamız, sohbetimiz devam edecek.
Gülşen Hanımcığım, aynı duygular benim için de geçerli. Çünkü enerji enerjiyi çekiyor hakikaten. Buna çok inanıyorum.
Evet.
Yaptığımız sohbetlerde de. Bir kere Gülşen Hanım'ın gönlünün güzelliği, benim gibi sokak hayvanlarımıza verdiği emek, sevgi. Sadece onları beslemek değil, onları sevmek, bakmak. Değil mi Gülşen Hanımcığım?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle çok farklı bir duygu.
Çok farklı bir duygu olmalı.
Herkesin bunu tatmasını çok isterim. Sürekli çok sahiplendirme yapan bir insanım. Çok olumlu dönüşümler alıyorum. Çok kalıcı dostluklar da edindim. Hatta bazı sahiplendirme yaptığım aileler doktor tavsiyesi üzerine geliyor. Çocuklarının daha şey olması için, uyumlu olması için veya psikolojik anlamda daha iyi gelişmesi için. Çok olumlu dönüşümler alıyorum. Hiç kimse bizi bu kadar daha iyi anlayamazdı diyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Onlara önerdiğim canları aldıkları zaman uzun zamanlarda görüşüyorum. Sahiplendirme yaptığım insanlarla takip ediyorum. Dediğim gibi umarım herkes bu duyguyu tadar yani başka da bir şey diyemeyeceğim. <laughs>
Evet. Bu ürünlerden yanınızda getirdiniz. Teşekkür ederim. Biraz gösterebilir miyiz ürünlerimizi?
Evet, şimdi bunları ben genellikle belediyelerin düzenlediği kermeslere çıkıyorum. AVM'lere gidiyorum. Gece lambası olarak da kullanabiliriz. İçinde led ışığı hazır. Her kavanozu kendisinin şekline göre tasarlıyorum. Severek de yapıyorum. Şimdi gece olmadığı için ışığını yaksam da pek belli olmuyor. Ama Yeşim Hanım zaten ışığı yanan vaziyette de gösterimlerini yapacaktır.
Evet, bir çekimde kullanacağım.
Fotoğraflarını yayınlayacağız.
Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? İşte bu el emeklerinde o kadar ince detaylar var ki bu malzemeyi ayrı alıyorsunuz.
Kesinlikle şöyle.
Bunları bu hale getirmek değil mi Gülşen Hanımcığım?
İçinde, evet, içinde led ışık hazır. Hatta evet, yanık vaziyette gösterelim.
Bunu da bir gösterelim isterseniz. Şu şekilde bakın.
İçine de koyabiliriz. Çok hafif de olsa belli olacaktır.
Evet, koyalım. Şimdi tabii aydınlık ortamda olduğumuz için çok farklı olabilir ama
Evet, aydınlık ortamda olduğumuz için çok belli olmuyor ama yine de şöyle bir fikir verebilir.
gene de şöyle bir fikir verebilir diye düşünüyorum.
Çok fazla aydınlıkta çekim yapıyoruz.
Şurada mesela daha küçük bir boy var. Yani istediğiniz ebatlarda, şimdi tabii bunlar bir kısmı.
Tabii tabii.
Ben yayın içerisinde Gülşen Hanım'ın Instagram adresinden aldığım görselleri de koyacağım. Gülşen Hanım'a ulaşabileceğiniz Instagram adresini de koyacağım. Lütfen hediyelik alırken bence öncelikle el emeği işlerine yönelmenizi rica ediyorum. Çünkü hem güzel bir anı olarak kalıyor, bakın, hem de değişik bir hediye seçeneği.
Gülşen Hanımcığım, bu malzemeleri nereden alıyorsunuz?
Malzemeleri genelde Eminönü'ne gidiyorum. Çok çeşit olduğu için oradan tercih ediyorum. İpleri, ahşap boncukları.
Bu ipleri değil mi?
Tabii tabii tabii. Genelde oradan tercih ediyorum.
Yani mesela arkadaşlar almak istese başka bir böyle hobi malzemesi satan yerlerden de alabilir ama siz toptan aldığınız için tabii
Ben toptan alıyorum tabii ki. Tabii ki toptan alıyorum.
çok güzel.
Yani zaten inanın gittiğim yerlerde, kermeslerde en az bir 5 dakika tezgahımın başında ürünlerimi arkadaşlar izliyorlar.
Kesinlikle. Bir de şey çok hoşuma gitmişti benim.
Bütün
Sarıyer Belediyesi'nin bu etkinliğinde ben kitap günleri için aslında gitmiştim. Arkadaşım, yazar arkadaşımın imza günü ama o sırada da seviyorum deniz kenarında pazarları gezeyim dedim. Bir baktım hanımlarımız orada değil mi?
<laughs> Evet. Evet, evet, evet.
Sonra işte bu beni çekti. Nasıl çekti bilmiyorum Gülşen Hanımcığım ama bir şey çekti.
Enerjim çekmiştir sizi Yeşim Hanım.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Kesinlikle enerjim çekmiştir sizi.
Harika. Gülşen Hanımcığım, bu ürünler, yani sadece skalanızda bu ürünler var mı?
Baharatlık olarak yapıyorum. Ayrıca tepsi yapıyorum. Kahve sunumlarında kullanılan çok şık olur veya banyoda veya mutfakta, salonda.
Yani bir aksesuar olarak da kullanabilirler.
Tabii tabii kesinlikle rafların çok da tercih ediliyor. Öyle en son gördünüz siz de içine papatya çiçeklerini koydum.
Evet, çok güzel ürünler. Mesela banyoda özellikle çok hoş olabilir.
Yapay. Çok çok banyoda da salon istediğiniz her yerde kullanabiliyorsunuz.
Salon, yatak odası.
Zaten arkadaşlar görüntülerini, fotoğraflarını da görecektir.
Peki Gülşen Hanımcığım, şimdi siz, yani genelde ben de böyle, ben de işte görüyorsunuz bebek örüyorum, işte şunu bunu yapıyorum ama hep bir hobiyle başlayıp sonradan değil mi kendimizi pişmeye başladığımızı hissettikçe bu işi hanımlar ticarete de dökmeye başlayabiliyor. Özellikle pandemi döneminde benim dikkatimi çeken hanımlar ve çok mutlu oldum bundan.
Evet, evet, evet.
Bu işleri yapmak isteyen hanımlarımıza siz ne önerirsiniz bu kadar yol kat etmiş bir insan olarak?
Valla aslında ben daha öncesi bilmezdim. Şimdi bu işlerden sonra kermeslere katılıyorum. Daha çok el emeği ürünleri kermesine. Yani kadınlarımız, arkadaşlarımız gerçekten o kadar çok güzel şeyler yapıyorlar ki yetenek çok çok fazla.
Yetenek çok fazla.
Yani çanta olsun, takı olsun.
Değil mi?
Yani sayabileceğim çok çok şey var. Şu an aklıma gelmiyor. Ben çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum. Yani böyle üreten kadınları, bir takım geri dönüşüm olsun, daha çok onları kullananları.
Yani bu girişimcilik ruhu için belki biraz kendine inanmak, sevmek ve nasıl diyeyim, yılmamak lazım.
Yani sevmek gerekiyor ama kendine Şimdi yılmamak lazım. Şimdi ben tezgah açtığım zaman bazı insanlar geliyor, bunu eline alıyor.
Çok hayranlıkla izleyenler de oluyor ama bazıları diyor ki ne var ki diyor, bir kavanoza ip dolanmış diyor.
Ha, ben de yaparım. Ya işte bu zihniyet <laughs> aynen bu her iş için geçerli bence.
Yani bu zihniyetten bir kere çıkmaları gerekiyor yani. Şimdi alıyor eline, diyor ne olacak ki kavanozu diyor, işte ip dolamış falan diyor.
Yok öyle olmuyor işte maalesef.
Ama öyle olmuyor işte.
Bir de şey var yani el emeği ürünlere fiyat çok yüksek diyebiliyorlar bazen. Halbuki bir plastik ürüne bile verdiğimiz parayı düşünürseniz şunun malzemesi bile arkadaşlar yani o kadar bağlandı ki her şey zaten.
Ama yani evet.
Şu malzemeye mesela ne kadar tahminen
Şimdi malzemeden ziyade şunun el emeği çok yorucu.
değil mi?
Yani malzemesini ben bunu uyguna getiririm mutlaka.
Bunu oluşturmak.
Çok astronomik fiyatlar değil burada. Ama şunu şöyle de gösterebilirim.
Mesela şunların oluşturulması değil mi?
Tabii ki bunları işte nizami bir şekilde dizmek gerekiyor. İlk önce kesiyorsunuz, aynı ölçülerde sonra yapıştırıyorsunuz.
Tabii ipleri bu şekilde.
Tabii ki yani göze hoş görünmesi gerekiyor, asimetrik olması gerekiyor. Bir de benim bir huyum vardır. Ben en ufak bir yeri eğri olsun veya uzun kısa olsun hoşlanmıyorum. İlla böyle çok düzgün olacak, asimetrik olacak.
Mükemmeliyetçilik biz bayanlarda bayağı var herhalde.
Yani ben öyleyim, bilemiyorum. Ben öyleyim. Yani dediğim gibi malzemeden ziyade el emeği çok yüksek. Çok zaman alıyor bunun yani. Bu veya bunun gibiler. El emeği çok çok fazla.
Gülşen Hanımcığım çok teşekkür ederim. Kanala renk kattınız.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Hem hayatıma hoş geldiniz, hem kanalımıza hoş geldiniz.
Siz de benim hayatıma hoş geldiniz. Kesinlikle çok mutluyum.
<laughs> Hadi seyircilerimize klasik bir hoş bulduk yapalım. Hadi seyircilerimize bir görüşmek üzere yapalım beraber.
Teşekkür ediyorum herkese. Umarım en kısa zamanda tekrar görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.